Yaptığı hamlelerle ligden önce transferin şampiyonu olan Fenerbahçe durdurak bilmiyor. Yaz transfer döneminde on bir transfer birden yapan Fenerbahçe bir bombayı daha patlatmak üzere. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu biter bitmez futbolu bıraktığını açıklayan ve sportif direktör görevine başlayan Emre Belözoğlu'nun bu transferlerin hepsinde imzası var. Geçtiğimiz sezon gol yollarında Vedat Muriç haricinde skor bulmakta zorlanan Sarı Lacivertliler hücum bölgesine ayrı bir önem veriyor. Süper Lig'in yirmi bir takımlı olmasının açıklanmasından sonra yoğun bir maç temposuna girecek olan Fenerbahçe alternatifli bir kadro oluşturmak için kolları sıvadı. Kanat mevkisi için gole yakın isimleri tercih eden Sarı Lacivertler'de Erol Bulut'un gözdesiyle ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Sarı Lacivertler sağ kanat için düşündüğü Nijeryalı yıldız Samuel Kalu için Fransız kulübüne kiralama teklifinde bulunmuştu. Takvim haberine göre Samuel Kalu Bordo yöneticileriyle bir araya gelerek Fenerbahçe beni kiralamak istiyor. Bu transfere izin verin. Bu benim için çok iyi bir seçenek. Fenerbahçe'de oynamak istiyorum dedi. Fransız gazeteci Manu Lonjon'un haberine göre Fenerbahçe yıllık kazancı brüt bir nokta beş milyon euro olan yirmi üç yaşındaki Nijeryalı sağ kanat oyuncusu Samuel Kalu'nun maaşının tamamını ödemeyi teklif etmişti. Fenerbahçe'nin kiralama teklifinde satın alma opsiyonu olacağı da vurgulandı. Bu gelişme sonrasında Bordo'dan cevap bekleyen Fenerbahçe'nin umutları daha da arttı. Kalu'nun da gelmesiyle Fenerbahçe hücum hattında ciddi bir güce sahip olacak. Teknik direktör Erol Bulut'un da kadrosunda görmeyi fazlasıyla arzuladığı Kalu, genç yaşına karşın on iki kez Nijerya milli takım forması giydi ve bu maçlarda iki gole imza attı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.